Ben bir mutfağa gelebilir miyim servis başlamadan önce?
Ben şöyle gelebilirsiniz, hiç problem değil.
Öyle mi?
İstiyorsanız gelebilir. Tabii problem yok benim için.
Emin misin? Peki.
Gelsinler, baksınlar.
İzin olursa ben de bir bakmak istiyorum Zeynep Hanım gidiyorsa.
Bir saniye.
Yemeden bir görelim en azından. Nerede, nasıl yapılıyor?
Anladım. Hadi buyurun o zaman. Hadi geçin.
Ee, bir saniye lütfen, size ziyaretçi önlüğünü getirdim sizlere.
Ne getirdin?
Birer paket getirdim.
Neden?
Ziyaretçi önlüğü, mutfak hijyen önemli bizim için.
Fabrikaya mı giriş yapıyoruz?
Ne ziyaretçi önlüğü?
Anlamadım ben ama.
Yüzükleri niye çıkar?
Yüzüklerini bile çıkartıyor.
E, mutfakta yok, hayır.
Çiğ köfte mi yoğuracağım?
E, herhangi bir şey düşüp sabote etmek istemem arkadaşım mutfağını. Üzerimden herhangi bir şeyin düşmesini istemem. O yüzden
Hazırlıklı gelmiş.
Yüzükler düşüyor mu?
Yüzük Zeynep Hanım,
yüzükler de düşebilir, taşlar da düşebilir.
Sen bayağı girişeceksin
yüzükleri neden
Yüzüm
mutfağa.
çıkartıyorsunuz?
düşmez merak etmeyin de ben laboratuvara giriş yapmıyorum bir acil servise. Yani nasıl
Valla bonelerinizi,
Olsun lütfen.
geldiysem öyle girmek isterim ben.
özel e, tulumlarınızı.
Mutfak insan sağlığını direkt birebir etkilediği için.
O benim kişisel kararım, doğrudur. Ben bu şekilde girmeyi tercih ediyorum. Yemek yapmayacağım ben.
Yemeklere çok yaklaşmayın.
Bakacağım sadece.
Bakayım, bakayım, bak bakabilir miyim? Bakabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Allah'ım sürprizlerle dolu.
Sizlere şöyle birer paket getirdim.
Ziyaretçi önlüğü. Gerçekten mi?
Evet lütfen.
Kartınız var mı mutfakta okutsaydık giriş için? O eksik de.
E, ona gerek görmedim ama
Aa bir saniye dur.
O eksik kalmış ama.
Catering firmasının sen.
evet, ben catering firmasında çalıştığım için mesleğim icabı mutfağa giriş bizim için çok önemli.
Ha tamam. Şimdi taşlar oturdu, yoksa yüreğime iniyordu.
Çünkü insan sağlığını birebir etkiliyoruz.
Evet, catering firmasının yemeklerini denetliyorsun galiba.
Aynen. Yönetici yardımcısı olarak çalışıyorum.
Tamam.
Mutfakları denetliyorum. Personel kıyafeti falan.
Mesleğinden esintiler. Peki bunu vereyim lazım olursa.
Dolayısıyla bütün arkadaşlar için de
Yok, ben personeli değilim Zeynep Hanım'ın. Ben bu şekilde girmek istiyorum.
Evet. Hadi girin ama çok şey yapmayın.
Tamam, ben gidiyorum o zaman.
Sen de gir Onur. Ah da o da şoka girdi. Onur da bakıyor. Aha bu ne?
Ee, hoş geldiniz. So- İstediğin gibi bakabilirsin.
O düzenli mutfağınızı temizlemişsiniz ama bu menüye zaten rahat temizlik.
Ben de o sırada e, analı kızlı hayatınızda hiç yaptınız mı?
Tabii çok yaptım.
Nasıl yapılıyor bir anlatır mısınız?
Yani irmik, ince bulgur, baharatlarını koyuyorsunuz, yuvarlıyorsunuz, demlemesi oluyor, kıyması oluyor, baharatlı.
Hı hı. Başka, evet.
Bu şekilde isterseniz tarif verdiğime göre ben yapayım isterseniz.
Yapmadığınız belli. Nohutu var, eti var, nohutu var, eti var.
Doğru, nohutu da var, eti de var. Yani ben tarif vermeye gelmedim sonuçta, mutfağa bakıyorum, oldu olacak ben servis yapayım isterseniz.
Şaşırdık biraz da böyle bir şeyle çıkınca ama şimdi zaten işin o.
Evet.
Mutfaklarda da evet.
aynen işim gereği.
Sen herhalde yemek yapacağın gün olduğu gibi
Evet, yani ben bütün arkadaşlara da birer paket getirdim.
Şurada biraz kaldı ama ya oradan düşerse?
Herkes mutfağına girerken bunlara dikkat ederse çok sevinirim.
Yok, tam kapatamadı ama Zuhal Hanım.
Aynı olmadıysa
Allah'ım yemek yiyeceğiz inşallah bugün.
<laughs>
Kemanlar, önlükler. Al canım, bu da istemedi arkadaşın Seda.
ben sonra hepsini <laughs> dağıtırım.
Evet hadi. Siz denetlemenizi yapın müdür hanım. E biz de ne yapalım?
Büyük ihtimalle kendi kriterleri var. E, mutfağa girildiği zaman bu şekilde girilmesini hepimize göstermek, öğretmek istiyor ama e, mutfağa girsem dahi ben o kıyafetleri giymem. Yani normal e, kıyafetlerimle girerim, çıkarım.
Mutfakta e, dağınıklığı e, görmeyebilirim ama <laughs> hijyen benim için çok önemli.
Yani şöyle söyleyeyim.
Tezgahın üzeri,
Yani şöyle söyleyeyim.
E, espriler bir tarafa, masayı nasıl buldun? Sen çift servis açılmamasını söyledin. Doğru söylüyorsun. Madem burada yedeği var keşke masaya koysaydı.
Zuhal Hanım,
Onu da söyleyeceğim gelince.
evet yedeği var diyor. Ee, bu peçeteleri de ben e, çorba kasesinin üstünde beklerim. Daha şık duruyor.
Evet, kırıntılar döküldü. Tabii ki döküldü.
o yerler,
Oo.
Of of of.
yerler, yerler, yerler.
Keşke bir peçeteyle alsaydınız hemen. Vaktiniz hiç olmadı mı?
Olmadı, hiç olmadı.
Aslında bu menü olması gerekiyor ama.
Ben sizin için menümü yetiştirmeye çalıştım.
Börek de yanmış.
E, çok özensiz.
E, Bunu da ben kendim düzelttim zaten, ters koymuş.
Benimkini de ters katlamışlar. Yani düzünde değil, tersinde
Yani çatalın e, ve
Senin de örtü mü ters?
kalmış.
bıçağın ters bakması lazım.
Benim de örtüm ters.
Kuru soğan ve bulaşıklar, iç içeler hepsi. Üzeri açık mantar burada kalmış bu şekilde. Üzerini keşke bir streçleseydik.
Ne yapıyorlar orada?
E, mutfağı kontrol ediyorlar. Yerlere dökülen kırıntıları.
Bayağı detaylı bir kontrol herhalde.
Evet, İsterseniz alayım ben.
Nasıldı mutfak?
Yani mutfağı ben topladım ama ister istemez tabii ki kırıntılar döküldü.
Sen zaten titiz adamsın, söyledin.
Oo. Biraz e, menüm arkadaşlar hafif dese de aslında analı kızı uğraştırıcıydı.
Kim hafif dedi ya? Menüye kim hafif dedi?
Yani
Menü yorumu yapmadık.
Bunlar neden hep yarım yarım? Bunları streçleseydik.
Hangisi? Yani şöyle söyleyeyim, onlara zamanım kalmadı ama steril olmayan bir durum yok gördüğünüz gibi.
Şu şekilde bir paketleyip de dolaba kaldırabilir. Bir de lavabo hiç affedilir şekilde değil ama.
Vallahi çok e, problem yok. E, siz ilk halini görseydiniz elimden geldiğince toparladım. Şu anda çok sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Anladım.
Ben o sırada da isterseniz koyayım çorbamı da bir yandan da sizi dinliyorum.
Hani tezgahın üstü dağınık olmuş olsa dediğim gibi kabul ederim. Tamam.
Menüye yorum yapılmadı ama.
Henüz yapmadım.
O şartlamış kendisini zor.
içeride mutfağı gördük biraz ama burası nasılsa orası da aynı.
Ne oldu mutfak?
Yerler yerler bu şekilde, her yer ye- hem yerde yemek yapmış hem fayansın üstüne yemek yapmış.
Nasıl yani? Yerde mi yemek yapmış?
Yani o şekildeydi yer. Bütün malzemeler yerdeydi yani.
Ne var yerde, ne dökülmüş? Kırıntı mırıntı mı?
İşte tabii kırıntılar dökülmüş, baharatlar dökülmüş, bulgurlar yere dökülmüş. Yani keşke bir bezle onunla toparlasaydı, çok zor bir şey değil aslında.
Belki vakti kalmamıştır.
Ama ona göre ayarlaması gerekiyordu. Yemeklerin üstü de örtülü değil.
Hayır ben çok titizim, temizim diyor. Kaybedersem bu titizliğimden kaybederim diyordu.
Bu titizlikten.
Öyle dedi.
O titiz hali buysa yani.
Aa.
Dediğim gibi dağınıklığı kabul edebilirim ama hijyen çok önemli bizim için. Ve bir bulaşık süngeriyle burada e, kaşık da yan yanalar ama bu da kabul edilebilir bir şey değil.
Çok mu dağınık mutfak?
Mutfak dağınık değil. Yemeklerin üstü açık bir kere. Böreği yanmış zaten.
Evet.
Onu yine gelince görürüz ama börek
Ne?
Hmm.
yanmış, kurumuş.
Aa,
Şaka.
Tabii börek yanık kuru.
Ya.
Börek yandı mı ya?
Bir de çok fevri. Ben sadece çorbasını konuşmadım. O mutfağa bakıyordum. Hemen tarif istemeye başladı benden. Buyurun siz yapın o zaman. Biz siz nasıl yapıyorsunuz görelim falan. Yani girdiğimden beri zaten bir gergin de anlıyorum, yorgun ama yani ben buraya yemek yapmaya gelmedim.
Evet. Belki mutfağına girilmesinden hoşlanmamış olabilir yani.
Biz izin alıp girdik ama.
Bir şey sorabilir miyim? Bir de hamur e, hamur yoğururken eldiven taktınız mı?
Hayır, eldiven takmadım çünkü ellerimi sabunla yıkadım. Özellikle de gösterdim, söyledim.
Peki yumurtaya bularken Kadayıf sarmasını.
Yumurtayı bularken de kullanmadım. Ellerimi yıkadım ama izle, izleyince göreceksin.
Neden peki? Özellikle
Ben o şekilde yapamıyorum. İnşallah siz o şekilde yaparsınız.
yani evet.
Eldivenlerim çünkü yapışıyor, olmuyor. Yani biraz da el lezzeti de geçmesi lazım. Bakın ellerime, tırnaklarım, hiçbir sıkıntı yok.
Doğrudur.
Hayır, ben mutfakta yemek yaparken de sordum. Mutfağını kontrol edebilirler mi? İstekler olabiliyor bu şekilde dedim. Tabii ki gelsinler dedi ama ha, müdür hanım.
Ben benim mutfağıma girilmesini istemiyorum Zuhal Hanım.
Yani ben de istemem. Yani burası bir de iş yeri değilken hanımefendi ge- gelmiş hani iş yerinde çalıştığı gibi ama yani bence hoş değil yani burası ev.
Ceza yiyor mu? Kapatmazsınız inşallah bu işle, bu evi.
Çok çok pardon.
Evet.
Söyleyeyim.
Şuradan vereyim.
Oktay, sen mutfağa girmesini istemiyorsun.
Ben istemiyorum Zuhal Hanım.
Aranızda mutfağına sokmak istemeyenler var ve bir de Selda.
Evet, evet.
Evet ben istemiyorum. Kendim de girmem.
Zeynep.
Vallahi gireceğim.
Nesi?
<laughs> Çünkü nasıl hani nereden, kimin evinden, ne şekilde yemek yiyorum bilmek isterim açıkçası.
Aa! E, Seda çok hoşnut dönmedi mutfaktan. Sen ne söyleyeceksin? Doğru mu söyledikleri?
Ben hiç hoşnut değilim.
Teyit etmek istiyorum.
Tamamen fiyasko. Yani hijyen benim için çok önemli. Bunu hep söyledim. İki buçuk saatte bir yemek çıkıyor, bir menü çıkıyor. Dağınıklığı e, görmezden gelebilirim ama hijyen, hani pislik, lavabonun içi berbattı.
Zeynep Hanım, her yediğiniz yerde mutfakları kontrol mü ediyorsunuz?
Yerler berbattı. Elimden geldiğince ediyorum, evet.
Ay işi bu
E,
Dışarıda,
ayrı da.
zaten e,
dışarıda bir otelde ya da bir evde bir arkadaşınızın evine gidince de mi kontrol ediyorsunuz?
vitrin, vitrin çok önemlidir. Vitrinden zaten kendini belli eder diye düşünüyorum ben ama.
Afiyet olsun. Kendimkini alıyorum, geliyorum.
Ben pek uygun görmüyorum.
Yani şimdi ben biraz şaşırdım. Ee, yani hani dağınıklık evet olur senin de dediğin gibi ama hani hijyen kurallarına özellikle dikkat eden bir yarışmacıyım ben dedi yani. Buna çok dikkat
Ama
Ya ben bir de dikkat ettim.
ederim.
değil, tam bir fiyaskoydu.
Çok gergin Onur Bey. Yani
Yani bulaşık süngeriyle e, üretim yapılmış, yemeğin içine girmiş bir
Gergin.
oo, evet.
kaşık yan yanaydı. Kuru soğanıydı, işte bulaşıklar hep yan yanaydı, iç içeydi.
Vallahi hepsi bir şov peşinde. Yapacak bir şey yok. Oyun, oyunun kuralına göre oynuyorlar herhalde. Ve bugün bittikten sonra dört günde ben onlardayım.
Ben bağdaştıramıyorum bana bulaşık süngeri, kuru soğan.
Bir de bize kızıyor neredeyse yani. Sanki biz o hale getirmişiz gibi. En azından bir anlayışlı olabilir. Evet olmuştur, yetiştiremedik falan.
Bir şey mi dediniz mutfakta? Sinirini zıplatacak bir şey mi dediniz?
Ya tabii direkt bana, yok
Yok, hayır.
Onur, ne yaşadınız siz iki dakikada mutfakta ya?
bana tepkili oldu.
Çok dolu geldi kadınlar.
Aslında hiçbir şey olmadı.
Çok gergin diyorlar senin için.
Mutfak lavabo biraz
Lavabonun içine kırıntılar var. Aslında hiç dolu bile değil. Su da yok, hiçbir şey yok.
aslında iki dakikanızı almazdı onları almak içinden ama
Yerlere de döküldü. Yani ilk halini görseydiniz korkardınız. Tamamen topladım. Ee, bir sıkıntı olduğunu görmüyorum.
ilk halini görmediğimiz için bu haline teşekkür edelim o zaman.
Korkar mıydık?
Gerçekten şu anda çok iyi. Yani korkan derken biraz doluydu, dağınıl, dağıldı.
Bir de biraz gerginliğinizi atsanız. Biraz hani güler yüzlü olsak.
Şöyle, şimdi siz girer girmez bir şeylere başladığınız için ister istemez geriliyoruz.
Yok ben bir şey demedim.
Ben sizi müzikle karşıladım.
Karşılama güzeldi ama menü alakasız dedim.
Siz daha, siz daha çiçeğin tohumundan başladınız geçerken.
Onur Bey bakalım mı isterseniz?
Ama onu ister istemez geçerken
Ya şöyle, şöyle
Su döksem çiçek
görüyoruz.
söyleyeyim, hani ekmek değil, bir şey değil, sadece çiçeğin tohumu.
çıkacak oradan. İsterseniz su getirelim.
Su döksem çiçek çıkacak orada. Ne alemsin.
Yani çiçek çıkarsa
O işiniz var ha.
Arkadaşlar siz gördünüz mü? Zeynep Hanım dikkat ediyorsunuz ama isterseniz bir bakın yani.
Yok, hayır, görmedim.
Hadi bakma otur. Aa, aa. Hadi tam çiçek tohumu bir şey değil.
Yani bir bakın isterseniz.
Allah Allah. Gübre ekilmiş gibi konuşuyorsun sen de.
Sulu yani çok
Ben bu arada
Az diyor sulasak çiçek bitecek.
çiçek orada, burada da değil.
arkadaşlar çorbalar soğuyor, sonra soğuk içeceğiz.
Evet hadi.
Ben bu arada içecekleri vereyim mi? Bir şey içer misiniz?
Bence otur sen, biz bir sakin olalım, bir yavaşlayalım. Çok birden herkes bir böyle bir yüklendi birbirine ve de e, şeye Onur'a ve Onur da size ister istemez. Ne güzel başladık oysa ki güne kemanlarla falan.